Mardin'den herkese selamlar. Bir gezelim, bir keşfedelim buraları da. Sokaklarının hepsi rengarenk. Buradan mı baksak acaba? Dur. Kiliseye girecektik, kapattılar gittiler. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayın. Bu güneş saatiymiş. Romatizmaya iyi geliyormuş. Halay çekmeyi öğreniyorlar. Oğlun oynuyor. Ay sen ne tatlısın. Bayıldım.
Ya ben bunu istiyorum ya.
Bunu mu istiyorsun? Bir tane böyle eşek sütü sabunu alıyorum. Tam bir taş ve sabun heveslisi çıktı bu. Deniz senle ben. Ya bunlar olmasın arkadaş. Bunlar olmasın. Bu ne bu ne? Deniz gel sana tesbih alayım. Yala bu için de para istemezler.
Ama ben paramı hazırlayayım.
<laughs> Fiyatı ne kadar acaba? İçerisi muazzam büyük. Ben burada yaşamak istiyorum. Vallahi çok güzel çizmişsiniz. Aa filmiş Deniz, keçi değil. Ali doğru söylüyor. Filmiş. Ne Deniz, yine mi resim? <laughs>
Ben bu gezegene.
Diyarbakır'ın merkezini geziyoruz şu an. Diyarbakır'ın merkezine gelirken de bir baharatçıya girdik. Burada bazı tohumlar var, onları buldum. Mesela tane kimyon, rezene. Gerçi rezene Malatya'da da var ama bamya tohumu romatizmaya iyi geliyormuş. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel kokuyor burası. Mumlara bak. Güzelmiş bu. Böylesi ne kadar?
üç yüz.
Böylesi üç yüz.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Böyle mumlar var yetmiş lira. Teklileri yetmiş liraya. Böyle üçlüleri üç yüz liraya. Alt tabağıyla beraber böylesi de üç yüz liraya. Bunlar da güzel. Dur bunun bir kokusuna bakacağım. Leylak. Güzel mi?
Hı hı.
Evet. Böylesi ne kadar?
O dört yüz elli.
Her yerde müzik var ama her yerde.
Oğlun oynuyor. <laughs> Diyarbakır sokakları çok güzel. Çok beğendim. Geçen sefer geldiğimizde bu kadar böyle detaylıca gezmemiştim. Sokaklarının hepsi rengarenk. Her duvara bir şey çizmişler. Her tarafta bir şey var. Çok güzel, çok beğendim. Al, Allah'tan kartımız vardı. <laughs> Cahit Sıtkı Tarancı'nın evine geldik. Evini müze yapmışlar. Şimdi burayı bir gezeceğiz. İlk kez geliyoruz. Bir gezelim. Bir keşfedelim buraları da. Bir mağazaya geldik. Burada çeşit çeşit böyle kehribarlar satıyorlar. Gerçek kehribar bunlar, gramla satılıyor. Gittiğimiz yerde iki tane çocuk var. O çocuklara bu kehribar bilekliklerden alacağız. Burası da Ulu Cami arkadaşlar.
Deniz, taşlar çok güzel. Baksana. Çok güzel.
Alekber bak bu güneş saati.
Mimarisi çok güzel buranın.
Evet üç.
Yok, şu an saat beşi altı geçiyor.
beş altı yaşıyor.
Aha. on yedi sıfır altı.
Nereden bakacağız? Dur ona göre.
dokuz yüz yıllık geçmişi olan güneş saati Siber, Sibernetiğin babası olarak kabul
Nesnenin babası olarak kabul edilen ünlü lider El Cezire Neseri.
Bu güneş saatiymiş arkadaşlar.
eden
Mimarisi çok güzel ya. Allah'ım ne kadar güzelmiş. Eskiler şimdiki gibi yapay zekayla, bilgisayarla hiçbir iş yapmamışlar. Düşünmüşler ne yapabiliriz diye. Bir şeyler çıkarmışlar kafalarında ve sonra, sonra da onları taşlara dökmüşler. Şimdi biz onların yaptıklarını yapmak için uğraşıyoruz, kurslara gidiyoruz, bilgisayardan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya bir sürü zamanımızı alıyor, belki yıllarımızı alıyor bunları yapmak ama ecdatlarımız bu işleri ya bilmiyorum nasıl yapmışlar ama çok güzel yapmışlar, çok mükemmel yapmışlar. Ya ben bayılıyorum böyle işlere. Çok güzeller. Baksanıza bak orada inek var. Bir yaklaştırayım.
Ne var?
Bakın orada inek var. İnek kafası. Gördün mü? Bak orada inek kafası. İnek yani besbelli nasıl?
O inek bak şu ke keçi.
Bu aynen keçiye benziyor ama bilmiyorum net olarak. Herhalde keçi. Bak burada keçi var. Ya bir sürü yani çok güzel yapmışlar.
Bir.
Aa filmiş Deniz, keçi değil. Ali doğru söylüyor. Filmiş o. Biri fil, biri de inek. Anlamı ne acaba?
Tut bakayım.
Size böyle avluyu göstereyim. Ulu Cami'nin avlusunu. Kocaman bir yer. Mimar içerisinde göstereyim.
Bura erkekler tarafı. Ondan dolayı çok içeriye girmiyorum. Ama içerisi muazzam büyük ve çok güzel. Aliş baksana ne kadar güzel değil mi? Çok güzel. Kadınlar buradan girip yukarıya çıkmaları lazım. Ondan ben çok girmedim. Gel baba orada. Bir sürü turist var. Aliş gel buradan gidiyoruz. Bir kiliseyi gezeceğiz. Kilise kapalı sanki ama. Kilise kapalıymış, giremedik. <laughs> Ya bunların tatlılıklarına bakın. Ay bir şey yapmıyorlar değil mi? Aliş. Ay sen ne tatlısın. Uyuyor ama ya. Yorgun mu ne? Çok tatlı. Bak burada kahverengi de var. Bu istemiyor herhalde değil mi? Bırakmıyor dokunalım. Bırakmıyor. O Ali o bırakmıyormuş bak. Üstümüze atlar. <laughs> Bırakmıyormuş o. Tuzluk. Şirinmiş. Bebeğim bak. Aliş. Bak. Çok tatlı. Bak. Deniz senle ben. <laughs> Tespih buldu kendine. Bakayım. Ya çok güzel ama.
El yapımı.
Beşiktaş. Çok güzel.
Bana yani ya.
Bak bu fincanlar da güzelmiş. Bunlar ne kadar?
Ben de fincan ki bu. on altı lira var.
yüz lira. Deniz çok güzel.
Sen yine arabada bir şeyler kurmuşsun arkada. Sen yine bir şeyler yapıyorsun burada. Ne yapıyorsun? Hı? Beyefendinin yeri çok rahat. Yastığını atmış. Oraya küçük bir battaniye atmış, göbeğini örtüyor uyurken. Oh, ayaklar da buraya uzandı. Tetris de elinde. Ne güzel. Deniz de araba yıkıyor. Vallahi arabamız mis gibi oldu. Tertemiz oldu araba. Yolda bayağı kirlenmişti, pislenmişti. Tertemiz oldu arabamız.
Ay da bir temiz kafası verir aya. Ben bu gezegene. Body, body, body setra, body, body, body setra.
Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos.
Mardin'den herkese selamlar. Mardin sokaklarını geziyoruz arkadaşlar. Eski Mardin'e geldik. Tarihi yerleri geziyoruz. Mağazalara falan gireriz. Bir kişi alabilirsek alırız. Almazsak en azından buradaki güzelliğin, o anın tadını çıkarırız. Akşam bir yemeklerinin tadına bakacağız. Oraya mı bakacaksın? Tamam. Beyaz güzel duruyor.
Bak bu da çok güzel.
Çaydanlarımız tamamen bakırdır.
Bu renkli ya, bunu.
Ömür boyu kurarın.
Saf bakır.
Bu yazmalarınız ne kadar?
Dökülmeleri ve kekelere inanılmaz etkili. yüz, yüz T L yazmalar bağlayabiliriz.
yüz T L. Güzelmiş ama bu küçük büyüğünden istiyorum.
Bu salyangoz göz altı.
Tam bir taş ve sabun heveslisi çıktı bu.
Onlar bıktım ama bıktımın orta kalitesi.
Nereye gitse taş ve sabun soruyor.
Bir de Mardin'in meşhur sabunu eşek sütü sabunudur. Bu ten açıp cildi yumuşatır, siyah nokta sivilce lekelere iyi gelir.
Ha, bu güzel. Ben ondan isterim bir tane.
Günlük kullanım için çok güzeldir. Bu genel cilt bakım sabunu olarak. Tranda sedef, mantar, egzama, kaşıntı varsa doktorlar bile önerdi.
O ayaklara falan çok güzel oluyor bak.
Ayak kokusunu da alır.
Evet, o ayaklar için çok güzel.
Salyangoz da gözaltı morluğu, cilt kızartma.
Ç- e, çay ağacı ne için?
Sivilce, sivilce izi, sivilce lekeleri varsa dünyadaki en etkili yağlardan biri.
Hı hı.
Mesela bu da gül ama beyaz gül. Kokusu çok güzeldir.
Koklayabilir miyim?
Duş jellerinin kanser edici etkileri var. Bu hem daha doğal, hem daha ucuz, hem daha faydalı.
Evet.
Şu bir arada. Şunları biliyorsunuz.
Onlar da doğal sabun değil mi?
Evet.
Tamam.
Kokuları çok güzel bunların yine. Şöyle vereyim.
Ben bundan, evet, ben bundan kullandım, çok iyi geldi.
Bu peeling yapıp ölü derileri alıyor.
Bıttım sabunu.
Evet.
Bu cilde parlaklık veriyor. Makyajı çok kolay çıkartmaya yardımcı oluyor. Lekelere karşı da etkili.
Bu bı bıttım, bıttım sabunu mu demiştiniz?
Gözenekleri de yok eder bu. Bıktım.
Abi şunlar kaç lira?
kırk.
Şunlar?
kırk.
Onlar ne işe?
Ben bir tane böyle eşek sütü sabunu alıyorum. Deniz, ne aldın sen? Bıttım değil mi bu?
Hmm.
Bunu aldı.
Ali Ekber.
O bıktım, evet.
Bir tane de ondan alacağım. Yılan, yılan ki yılan var ya bu. Güneş lekelerine iyi geliyormuş. Bir de bu. Ben bunu beğendim. Bak Aliş. Hatta onu beğendim. O güzel bak. Ona bir bakabilir miyim? Evet. otuz lira değil mi bunlar?
Evet.
Bu da hoşmuş.
O da onun renkli hali.
Evet. Aliş, sence hangisi güzel?
Bu üzüm, bu yeşil üzüm.
Bu mu bu mu?
Yeşil üzüm seviyorsanız bu. Bu siyah üzüm seviyorsanız bu. Ben yeşilciyim.
Nasıl yeşil yazmıyor?
<laughs> Abi yeşili tavsiye etti. Yeşili aldı.
Abi şu en üsttekiler abi.
Bak böylesi de varmış.
Bunlar da üzümlü.
O evet.
Mardin çileği.
Tamam, o daha iyi.
Kabak lifi ister misiniz?
Bence bunu alalım ya.
Hmm.
Hı hı.
Onun var mıydı sizin?
Tamam, bu kalsın. Aliş bu mağaza buldu. Bu mağazaya girdik. Ay çok tatlı bunlar.
Bunlar, bunlar acaba kaç lira?
Baksanıza çok şirin.
on lira yirmi.
Deniz çok güzel. Taşlarla yapmışlar alttaki tahta. Şey küt, kütük.
Magnet mi?
Evet. Çok güzel. Bak bundan alabiliriz Aliş.
Evet, renkleri de çok güzel.
Kaç lira?
Evet.
yüz T L ama.
Ay bak çok güzeller Ali.
Anne elli lira.
Alacağız alacağız.
elli lira versen yüz.
Ben veririm. Biz, bunun parasını biz veririz.
İçi taşlar da böyle de
Sen verme. Sen kendine bir şeyler al. Bunu biz alırız. Güzel bak.
Ya ben bunu istiyorum ya.
Bunu mu istiyorsun? Bak bu da çok güzel. Bak buna bak, balık düşünüyor burada da.
İstiyorsan.
Şu renk güzel aslında.
O mu?
Hı hı.
Tamam, o rengi alalım. Benim bu da hoşuma gitti.
Tamam.
Bir de magnet.
Tamam, onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, onu alalım.
Bir cebinde.
Çalışma var.
Cüzdanlara bak. Ne kadar bunlar?
O e, evet açıktır. dört yüz, dört yüz doksan T L abla büyükleri.
Ne kadar? Vallahi iyi. Fiyatı güzel. Bunun bir içine bakacağım şimdi.
O
Bunlar doğal taş mı?
evet doğal taş var.
Ne kadar? Bak bu çok güzel.
Değişiyor iki yüz elli üç yüz civarı.
Bu ne kadar şimdi?
O etiket yok, o indirimde
Görmedim etiketini, kusura bakmayın.
üç yüz seksen bu.
üç yüz seksen.
He, ha, ha.
<laughs> Güzel ondan.
Buyurun.
Ya çok da. Bu ne kadarmış? Dur.
Güle güle.
Abi.
Bu dört yüz on lira.
O da etiket acan. Ha canım? He?
Kendimiz burada bir şeyler.
E, arkadaşındır şu an o burada değil mi? Ne iş? Ne yapmak istiyorsun?
Gerçek taş dört yüz on liraya. Çok beğendim.
He o burada o, o.
Ay çok güzel. Çok güzel değil mi? Kabaktan mı yapılmış bu? Kabak oyması. Bak bu da çok güzelmiş. Burada böylesi de var. Bunlar lamba işte bak. Bunlar çok güzel lambalar. O da güzel. Evet. Bizim balkona yakışır ama. Fiyatı ne kadar acaba? Bak o da çok güzel. Bir de bunu çok beğendim balkona. Deniz gel sana tesbih alayım Deniz. Çevirir çevirir durursun. <laughs>
sekiz yaşındayım mı?
Sekiz yaşındasın.
Nasıl?
Küçük olan bu var bak. Bu olur mu sana? O büyük ama. Bak bu küçük. Bunu deneyebilirsin.
Ben birkaç tane şey...
Güzel durdu. Burada renkli de varmış.
Sanki o da büyük.
Yo küçük. Buna bir baksana. Evet bak bu güzel. Buna da bakalım.
Ki zaten daha çok şey oluyor.
Biraz büyük geldi ama. Sen herhalde beğenmedin. Hemen çıkarıyorsun çünkü. Ben kendime bunu beğendim. Bu taş, taşın adı ne? Ne taşı?
Söyleyeyim onu çok para. Alayım mı?
Doğal taşmış, bir adını öğrenelim.
Kırmış bunun ismi.
Jasper.
Abi şu dediğim renk.
Doğal taşmış bu. İsmi de Jasper. Ben bunu çok beğendim. Bunu kendime alıyorum ben. Onu mu beğendin?
Ama ben paramı hazırlayayım.
<laughs>
iki yüz nerede?
Evet.
Aldığına bakayım ben. Ali işte böyle bir kolye aldı.
Bence güzel. Şöyle.
Oo, kolyen güzel oldu. Yakıştı.
Ben şimdi gerçek ismini öğrenirim.
Ay taşıymış. Güzel. Gel, ayı da seviyorsun. Sokak ne kadar güzel. Ben burada yaşamak istiyorum. Mimariye bakın. Ne kadar güzel.
Sokağın güzelliğine bakın. Çok güzel. Oo. Sokağın güzelliğine bayıldım. Bayıldım. Ulubey konağıymış buradaki konak. Resim mi çekeyim? <laughs> Ben dedim bunlar beni niye bekliyorlar? Heh, durun böyle. Tamam. Durun öyle. Bana bakma. Sen babayla sohbet et, çekeyim sizi. Bir, iki, üç. Vallahi resminizi çektim, videonuzu da çektim.
Mısır'da da her şeye para alıyorlar ya.
Aynen ya, her şeyden para almak, koparmaya çalışıyorlar. İnşallah bu için de para istemezler. <laughs> Aha, burada bir tane buldum. Al bakalım. Hı. Latifiye Camisi'ne geldik. Şimdi burayı gezeceğiz.
Vay be. Sen yaşlı bir cami.
Ya o tarafını, o tarafı daha güzel. Oraya nasıl bakacağız peki? Buradan mı baksak acaba? Dur. Çok açma dur. Kimse var mı içeride? Yok, kimse yok. Gel geçelim. Caminin mimarisi çok güzel. Baksana. Çok güzel.
Güzel de bir şey yok.
Caminin içi bu kadar oluyor oğlum. Ne bekliyorsun camiden?
Ben sana bu, bu, bu cami abi öyle.
Avize de güzelmiş. Bak Sivri'deki cami kadar kocaman bir cami değil. Duvarları çok işlemeli değil ama güzel bir cami. Minberin güzelliğine baksana.
Bu herhalde bin beş yüz yaşında bir cami.
Çok güzel.
Çok yaşlı bu gerçekten.
Ya. <laughs> Bir bakacağız. Kaç yıllık olduğuna bir bakacağız. Bak burada da taş oyma yazılar var. Görüyor musun? Çok güzelmiş ya.
Ahmadım memnunum.
Güzel. Cami yedi yüz yetmiş iki Recep Ocak bin üç yüz yetmiş birde Arkutlu Sultanlarından ikisine hizmet edilmiş olan Abdüllatif tarafından yapılmıştır. Yani bin üç yüz yetmiş bir yılında yapılmıştır bu cami. Haydi bakalım gidelim. Neyi sevmedim Mardin'de biliyor musunuz? Her şeyden para istiyorlar. Atı okşuyorsun diyor ki para ver. <laughs> Video çektin diyor, hemen para vereceksin diyor. İçeride camide su akıyor. Adam böyle böyle suyu itiyor eliyle. Diyor ki gelin resim çektirin, para verin diyor. Turistik bir mekan olduğu için her şeyden para koparmaya çalışıyor. Bu iyi bir şey değil. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayın.
Sen mi çizdin hakikaten?
He, ben arkadaşım.
Gerçekten mi? Vallahi çok güzel çizmişsiniz.
Teşekkürler.
Aferin.
Yazıları da onlar yazdı.
Elinize sağlık. Çok güzel. Geleceğiniz parlak. Böyle devam. Bu resmi gördüğünüz o çocuklu arkadaşı çizmiş. Çok güzelmiş. O abi çizmiş bu resmi. Evet. Evet. Çok güzel çizmiş değil mi? Çocuk baktı o duvardaki resmin fotoğrafını çekiyorum. Dedi abla onu biz çizmiş, çizdik arkadaşımla. Valla gerçekten o çocuklar çizdiyse helal olsun. Çok güzel yapmışlar. Onlar değil başka kimse çizdiyse onlara da helal olsun. Çok güzeller.
Ben şuradan, e, şurada bir tane taktım.
Çok güzel bir resim. Tamam, aşağıda resimlerinizi çektik, yeter artık. Şimdi bu sokakların keyfini çıkaralım. Ay çok güzel değil mi bunlar Deniz? Her yere çok güzel çok güzel <laughs> diyorum, farkında mısın? O kadar güzel ki buralar. <laughs> Ay yine müzik, yine telif hakkı. Halay çekmeyi öğreniyorlar. Ne Deniz, yine mi resim? <laughs>
O öyle öğren, öyle öğren.
Nasıl öğretiliyor göster bakalım.
O öyle oynanmaz hele.
<laughs> Ile şey bu tarafta kilise.
Ne oldu?
Evet, güzelmiş buralar değil mi?
Diyarbakır'la Mardin'i çok seviyorum.
Sevdin mi? Vallahi ben de çok sevdim. Sokakları çok güzel. Şimdi Ulu Cami'ye gidelim, kiliseye gidelim. Bir tarihi mekanları gezelim. Ondan sonra yine mağazalarla devam ederiz.
Orada ne satılıyor yani?
Orası otelmiş.
Ha, otel mi?
Evet.
Otel tutar mı?
Ya bunlar olmasın arkadaş, bunlar olmasın. Bu ne, bu ne?
Baba burada kalacak mıyız?
Gül gibi yerleri pisletiyorlar.
Baba bugün de yine kalacak mıyız? Burada otur.
Sen gelmedin değil mi Mardin'e hiç Deniz?
Geldim de buraları bir.
Buralara gelmedin ama buraları ilk kez geliyoruz o zaman.
Oy! Ay sevdiğim yerlerde.
Bizim içeri şehre benziyor bu kısımlar değil mi?
Anne!
Ali burası neye, nereye benziyor? Azerbaycan'da nereye benziyor?
Azerbaycan'da şu şey vardı ya. Onlar bana işte içeri şeylere benziyor.
Değil mi? Evet. Az kaldı, oraya da gideceğiz birkaç aya.
Anne gözün, gözün koylarda yemek yiyebilir miyim?
Yeriz. Yeriz.
Ya ama çok üzüldüm.
Yeriz, yeriz. Seni de yeriz. Seni de yeriz. Seni de.
Ama çok üzüldüm.
<laughs>
Çok üzüldüm.
Oynuyor oynuyor gidiyor.
Kilise şimdi mi kapanıyor?
Kilise kapandı mı? Kiliseye girecektik, kapattılar gittiler. Daha yirmi dakikası vardı. Hemen kapattılar. Gittiler. Güzel yapmışlar evet. Ay bu tatlılığa bakın. Ne kadar şirin. Sana dokuzdan bir şey yapmazsın değil mi?